Aa, burada. Tamam, bunu da aldık. O ne lan? Orada biri daha var. Aldık onu da. Orada biri. Bir dakika, onu alacağım. Oo. Oo. O. Lan kim sıkıyor bana? Bir dakika. Nereden sıkıyor? Oo, gördüm. Bekle, sizi alacağım hemen. Oo, tamam. Sizi onun kafasını alacağım şimdi. Lan öyle bir çıkış mı var ya bırak. Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle bir inişimiz yapalım. Tamam, şöyle Scar'lımızı aldık. 6x de bulduk. İçeri biri geldi. Aa, dışarı çıktı lan. Bu ne lan? Adam nasıl kaçtı öyle? Tamam. O adamı da aldık çok güzel bir şekilde. Orada birini vurdular. Gördüm. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Şuradan mermilerimizi aldık. O sıra siz de bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen şuradan bir gidelim. Şu Thompson'ı aldım. Seviye 3 yeleği de aldım. Kask da aldım. Nerede lan bunlar? Aa, burada. Tamam, bunu da aldık. Oo, bir daha var orada. Gel bakayım. Tamam, sizi de aldık. Yusuf Pro diyor. Selam olsun buradan ona. Ulan diyorum bir kilim nerede diyorum. Çekmemişsiniz ki kili. Oo, bir dakika, orada birini vuruyor. Aldık sizi. Lan bu ne? Bunu da aldık. Oğlum o ne geziyordu? O biri daha geldi. Tamam. Onu da aldık, o adamı da. Hemen ben hızlıca o kilimi de çekeceğim. Nereye gitti? Ha, burada. Tamam, benden kaçamazsın. Şuradan M4'ümü çekerim ben. O ne lan? Adamın çıktığı yer ne öyle ya? Adamı hiç görmedim orada. Aha, biri daha var. Aldık onu da. Oo kardeş, havalarda niye geziyorsun? Ya banlayacaklar yemin ediyorum. Öyle bir vuruş mu var ya? Ortaya açmaya gelen olursa öldüreceğim direkt. Oo, bir dakika. Aldık orada birini de. Oo, araba geldi lan. Bir dakika, bir dakika, koşacağım. Oha, ne yapıyor lan bu?
Bir dakika. Oraya vuramıyorum. Oraya ne yapacağız? Bir molotof atacağız. Al bakayım. Lan yanmıyor lan adam. Lan. Kit basıyor. Ha tamam. Kiti basamadı bile. Öldü direkt. Molotof. Bir dakika, molotofa yanmayalım. Tamam. İki mermiyle de aldık bunu. Bir dakika, biri geliyor. Oo, bir dakika. Dur. Bak yakarım, bekle. Sana bir bomba atalım. Şöyle. Oo. Oo, ne yapıyorsun öyle kardeş? Aldık seni de, ortada açılmamış sandık işaretini gördüm. Ortaya açmasınlar da. Bir dakika. O ne lan? O adam ne yapıyor öyle ya? Birinin ortaya açmasını mı bekliyor acaba? Oha. Bir dakika, şöyle bir gidelim ortaya doğru. Son bir kişiyi bulamadım ya. Vallahi. Ha, şöyle bize neyi verirsin? Hadi AVM ver ya, bir oynayalım da. Sıkıldık ya. P90 çıktı. Groza. P90'ı alacağım ya. O bir dakika, biri geliyor. Dur, nerede? Bir dakika, geliyor. Hadi oğlum. Ben yerimi biliyor mu bilmiyorum ama. Tamam. Oğlum sabahtan belli seni bekliyoruz ya. Aldık bunu da. Sabahtan belli seni arıyoruz ya. Yemin ediyorum. Bir dakika, burada biri var. O ne lan? Bir dakika, şu kayada bir duracağım hemen. O arkadan da sıkanlar var. Hemen o arkaya doğru bir oynayacağım ama sizleri gördüm. Alamadık ya, adamı kaçırdık ya. Bir dakika, oraya doğru bir oynayacağım hemen.
Şuradan gitsek aslında. Bir dakika. Şöyle çatıya doğru sıçrasak. Lan! Lan ölüyorduk var ya. Ölüyorduk ya. Hemen şunu basacağım. Dur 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 kardeş dur. Gelmeyin. Gelmeyin. Havada az önce ölüyorduk az önce. Şuraya uçtuk. Burayı iyi mi bilemedim. Bir dakika, DBS sesi mi? Aldık bunu. Aa, DBS'teymiş ama pompalı. Gene de pompalı yani. Olmaz ama pompalı. Ben ne yapsam? Şu karşı çatıya geçeceğim. Yanlış attık ya. Bir dakika. Ben çıkamıyorum. Bir tane daha atacağım oraya doğru. Yetişmez ki bu da. Bir dakika, bir daha atacağım. Lan oğlum. Bir daha atacağım. <laughs> Heh ve sonunda ya kardeş. Bıktık. Bir dakika. Solda biri oynuyor. Bir dakika, ona sıkacağım. Aldık onu. Çektik kilimizi. Bir dakika, orada. Oraya bir bomba sallayacağım. Alır mısınız şunu ya? Lütfen. O içeri girdi. Saniyeli atamıyorum ki. İmleç yok. Oo, oradan da görüyorlar. Bir dakika, biri geldi. Bir dakika. Aldım sizi. Çekemedim. Orada biri. Bir dakika, onu alacağım. Oo. Oo. Biz kaç kişi vurduk burada? Arkadan gelen yok. Biz kaç kişi vurduk? Birincisi bu. Bunu vurduk. 2, 3, 4. Bir de dışarıda vardı galiba. 5 kişi mi vurduk biz? 1 vs 5. Oo.
Arkadaşlar biz 1 vs 5 değil, 1 vs 6 yapmışız. Dışarıda 2 kişi vurdum. İçeride de 4 kişi vurdum galiba. Aynen öyle. Dışarıda da 2 kişi vurdum. Şu marketten en iyisi bir bakalım. Bir tane fişek alabiliriz. Oo, M24 var. Tamam. Bunları da aldım. Yelek de aldım. Bir tane aynen fişek alalım. Başka susturucu aldım. Yeter bence loot bile. Güzel yani. Hemen gereksiz eşyalarımızı atalım. Buradan bir gidelim. Buralarda. Oo, biri var orada. Bir dakika. Bot mu? Yok, gerçek adam. Tamam. Durdu, sağ sol yaptı. Anladım ben bot olmadığını. Hemen şu evde durarız. Durarız. Bu evden oynayabiliriz ya. Neredesiniz? Oo. Niye zahmet ettiniz orada öyle? Ben vururdum sizi. Bir dakika, birini mi gördüm? He. Motormuş. Tamam. Hemen kaplanımıza gidelim. Onun adı kaplan olsun. Zaten kaplan gibi duruyor da neyse. Burada atalım ya fişeğimizi. Şöyle. Arkadaşlar bu fişek sizlerin için de, izleyenler için de, like atıp abone olanlar içinde. Lütfen bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu fişek benim için değil de <laughs> şu mamutla gelenler için hatta. Onlar bana doğru geliyor. Ben bir kaçarım buradan. <laughs> 4 kişi değildir inşallah içinde. Şu evde duralım. Fişeğiniz de sizin olsun. Her şeyiniz de sizin olsun. Ben şu eve geçtim. Bir dakika, şuradan yukarı çıktık. Bir dakika. Ne yapıyor lan o? Tamam arkadaşlar. Artık onun değil fişek. Bizim artık fişek. Yani sizler için de bu fişek. Hemen mamut var orada bir tane. Onda kimse yoktu. Baktı az önce. Bir daha bakalım. Yok. Bir dakika. Tamam. Şimdi fişeğimize gelmesini bekleyelim. Bir bakalım. Tamam. Daha gelmiş. Bize bir de AVM falan verirse çok seviniriz. Özledik ya AVM'yi valla. AVM veya amr ver ya. Valla.
Bir dakika. Şuradan. Hadi bakayım bize neyi verdin? Ya yapma işte şunu ya PUBG. Vallahi ya. Yapma ya. Sende ne varmış? Lan ben AMR falan var zannettim sende. Ya oğlum ya. Dolandırıldık la. Vallahi. Oo, bir dakika, orada biri sıkıyor. Şurada bir ev var. Oraya geçeceğiz galiba. Sanki öyle duruyor gibi. Bir dakika, hemen şu eve doğru bir geçelim. Oo, bir dakika. Bir dakika. Lan kim sıkıyor bana? Bir dakika. Nereden sıkıyor? Oo, gördüm. Bekle, sizi alacağım hemen. Oo, tamam. Sizi aldık çok güzel bir şekilde. Hemen çatıya çıkalım. Şu önümde bir adam var. Onu alırsam çok güzel olur. Bir dakika, şu önümdekileri kırdım. Arkamda kimse yok gibi. Orada bir buggy var. Tamam. Bir dakika. Bir molotof. Oo, bir dakika. Ölmedi ya. Vallahi ölmedi adam. Molotof alır mısın? Ölmedi. Lan kim sıkıyor bana? Bir dakika, soldan yukarıdan sıkıyorlar. Onun kafasını alacağım şimdi. Lan öyle bir sıkış mı var ya, bırak. Oo, Hulk diyor. Hulk'u severiz. Neyse. Arkadaşını kurtarmaya gidiyor şu an. Oyunda 6 kişi var. Çok güzel, benimle 7 oluyor. Şöyle bombayı ağzınıza layık alır mısınız? Dışarı gitti. Bir daha atacağım. Ölmedi ki ya. Ölmüyor adam. Ölümsüz. Oo, nasıl kafadan yemez ya? Ne? Adam kafadan yemiyor ya. Bir dakika. Ha, atmış o. Tamam. Çok güzel.
Bir dakika. Şimdi solda biri var. Önümde biri var. Sis atmış adam. Drop var onun arkasında. O ne lan? Oha, adam yatarak. Adam pusuyormuş. Bir dakika. O önündekine ölebilir onlar. Onları birileri darlaması lazım arkadan bir yerden. Şu an birilerini göremiyorum ben. Göstermiyor kimse. Sağdakinde AVM var. AVM'yi alabiliriz öldürürsek. Hadi oğlum, alanı bize ver. Hadi. Yapma be şunu ya. Alan bizde değil ya. Bir dakika, bu ne yapıyor lan? Oğlum adam ne yapıyor lan öyle? Bir dakika, orada biri var. Ha yok, yuvarlak gelmiş. Tamam. Oo, adamın çıktığı yere bakın arkadaşlar. Bir dakika, aşağı atlıyor adam. Şu tarafta biri vardı. Alanda değiliz. O adamlar alanda. O yandan bir kötüyüz. Ev falan da yok ya. Yanına yönde. O zaman biz aşağı indik. Ya niye oradasın be ya? Motorla oynayacağız. Şöyle bir gidiyormuş gibi yapalım. Bizim kaplan ta öteye gitmiş. Şuradaki AVM'yi alacağız. Hemen. Bir dakika. Şu drop'a bir bakacağım hemen. Belki almamıştır bir şey. Ha, yok tamam. AVM veya MK çıkmış galiba. Bir dakika, o bir yerler oynamam lazım şu anda. Bu alan mı? Alanda değiliz gene biz. O yandan bir tık kötüyüz ya. Alanda olsak çok iyi olur da adamlar şu an alanda rahatlar. Oo. Önden bir yerden sıkıyorlar. Göremedim. Motorla şöyle gideceğim. Bir dakika, soldan gideceğim. Solda kimse yok. Aa, solda da adam varmış lan, alan dışıyız. Lan leşimiz geldi. Bir dakika gideceğim. Yapma be. Yapma. Yumruklayacağım mı ya? Bak yumruklama lütfen. Olmuyor, yakışmıyor insana. Öldük ya. Vallahi öldük. 24 kill, 39 kişilik bir hasar ve ana silahımız M4 olmuş. Güzel maçtı. Alanda olsaydım belki alabilirdim. 1 vs 4 yapacaktık galiba. Çünkü oyunda 4 kişi vardı. Benimle 5 oluyordu. Güzel maçtı. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerin desteğinizle büyüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.